Futbolda pes etmeyen mücadeleci, savaşçı oyuncular vardır. Brezilyalı Felipe Melo tam da bu özelliklere uygun bir futbolcu. Melo 2008-2009 sezonunda Fiorentina'da gösterdiği performansla 25 milyon euro Juventus'a transfer olmuştu. Ama İtalyan ekibinde çok iyi bir performans gösteremedi. 2010 Dünya Kupası'nda Brezilya formasını giyen Melo, turnuvada Hollanda maçında gösterdiği performansla Brezilya'nın elenmesinde büyük pay sahibi olurken karşılaşmada Robben'e yaptığı sert müdahaleyle kırmızı kart görüp ağır eleştirilere maruz kalmıştı. Turnuva sonrasında Juventus'ta da taraftarlar tarafından istenmeyen Melo, 2011 yazında satın alma opsiyonuyla Galatasaray'a transfer oldu. Sarı Kırmızılı ekipte yeniden doğan Melo, taraftarların sevgisi haline geldi. Brezilyalı yıldız Galatasaray'da 3 lig olmak üzere toplamda 8 şampiyonluk yaşadı. 2015 yazında Inter'e transfer oldu. Oradan da ülkesinin takımlarından Palmeiras'a transfer olup iki kez Copa Libertadores şampiyonluğu yaşadı. 2022 yılında Fluminense'ye transfer olup orada da 40 yaşında tekrardan Copa Libertadores şampiyonluğu yaşayan Sambacı hala Fluminense'de forma giymekte.